Evet, tekrar kaldığım yerden devam etmek istiyorum arkadaşlar. Apolar molekülleri ifade etmiştim. Şimdi polar moleküllerle devam edeceğim. Biraz e, video çekerken problem yaşadım. Titremeler oluyor, o yüzden kusura bakmayın. E, bir de videoyu çekerken bir problem yaşadığım için şu an yapacağım çalışma sayfasının üstünde ufak tefek karalamalar var. O yüzden de tekrar e, özür dilerim. Şimdi polar moleküllere bakalım. Merkez atoma bağlı tüm gruplarımız aynı değilse veya merkez atomda ortaklanmamış elektron çifti varsa bizim molekülümüz polar molekül oluyor ve polar moleküllerimiz kalıcı dipol etkileşim gerçekleştiriyorlar. En çok karşımıza çıkan polar moleküllerden birincisi su molekülümüz. Şöyle inceleyelim. Merkez atomumuz oksijen. Oksijene bağlı gruplarım hidrojenler aynı. Ancak merkez atomun üstünde ortaklanmamış elektron çifti var. Bu durumda molekülümüz polar moleküldür. Bu bileşikte şöyle kısaca polarlığın ne demek olduğunu bir ifade edelim. Burada görmüş olduğunuz gibi ortaklanmamış elektron çiftlerim var. Burada ise hidrojenle oksijen arasında kullanılmış, yani bağ yapmış ortaklanmış elektronlarım var. Ortaklanmamış elektronların ortaklanmış olarak kullanılan elektronlara uygulamış olduğu bir itme kuvveti var. Yani bunların kendi aralarında bir itme kuvveti oluyor. Bunun sonucunda da ortaklanmamış elektronlar bir bölgede, ortaklanmış elektronlar bir bölgede ayrı ayrı toplanıyorlar. İşte biz buna kutuplanma adını veriyoruz. Yani diğer ifadeyle polarlık dediğimiz kısım işte bu kutuplanmadan ileri gelen durumdur. Gelelim en çok karşımıza çıkan bir diğer bileşiğe, amonyak bileşiğimize. Azot biliyorsunuz ki beş A grubundan elementlerimizden bir tanesi, beş, üç bağ yapar, beş elektron sayısı var, değerlik elektron sayısı var. Şimdi baktığımız zaman azotun etrafında bir, iki, üç bağlı olan gruplarımın üçü de aynı. Ancak merkez atomumun üstünde ortaklanmamış elektron çifti olduğu için yine bir kutuplanma söz konusudur. Yani polarlık vardır. Gelelim bu bileşiğimize. Bileşiğimize bakarsanız tıpkı suyla yapmış olduğu gibi bir yapı olduğunu görürsünüz. Oksijen de kükürt de altı A grubundan elementlerimiz. Dolayısıyla aynı atomla aynı şekilde bileşik oluşturmuşlar. Baktığım zaman kükürt Elem, e, kükürt atomun bağlı olduğu grup, kükürt atomuna bağlı olan gruplar hidrojen atomları, aynı atomlar bağlı. Ancak merkez atomunun üstünde ortaklanmamış elektron çifti olduğu için bir polarlık kutuplanma söz konusudur diyorum. Molekülümüz polardır. Gelelim bu bileşiğe. E, apolar moleküller kısmında bunun metan olan kısmını göstermiştim. Hidrojenlerden bir tanesi çıkmış ve yerine flor bağlanmış. Burada gördüğünüz gibi. Bir ya da iki tane hidrojenin yerine ya da üç tane hidrojenin yerine flor bağlanabilirdi. Benim için önemli olan kısım şu. En az bir tane farklı grup varsa molekülümüz polardır. İşte buradaki florun üstünde bulunan elektronlardan kaynaklı olarak arkadaşlar bir kutuplanma söz konusu olur. Polarlığa sebep olur şeklinde söylüyorum. O yüzden bir tane bile farklı atom grubum varsa merkez atomdan mutlaka molekülümüz polardır diyeceğiz.
Gelelim bir diğer element e, bileşiğimize. Yine azotun yapmış olduğu bir bileşik. Azot florla görmüş olduğunuz gibi bir bileşik gerçekleştirmiş. Bağlı olan gruplarımın hepsi flor, yani bağlı olan gruplarımın hepsi aynı. Ancak merkez atomun üstünde ortaklanmamış elektron çifti olduğu için molekülümüz kutupluluk gösterir, polar moleküldür diyorum. Bir diğer bileşiğimiz fosforun gerçekleştirmiş olduğu bileşik. Bileşiğin molekül şekline bakarsanız amonyak molekül şekline benziyor. Azot beş A grubu üyesidir, fosfor beş A grubu üyesidir. Baktığım zaman bağlı olan gruplarımın hepsi aynı ancak merkez atomun üstünde ortaklanmamış elektron çifti olduğu için molekülümüz polardır şeklinde ifade ediyoruz. Gelelim başka bir bileşiğimize, hidrojen siyanüre. Burada merkez atomumuz karbon. Karbona bağlı gruplara bakıyorum. Karbona bağlı gruplar farklı olduğu için doğrudan molekülümüz polar olarak karşımıza çıkıyor. Bu bileşiği örnek olarak gösterdim. Burada metil alkol yapısını çizdim. O H'ı gördüğümüz her yerde arkadaşlar O H grubu için şunu ifade edebilirim. Herhangi bir bileşikte, e, kovalent bağlı bileşikte O H yapısını görüyorsam O H polarlık katar diyebilirim doğrudan. Burada da bakacak olursak merkez atomumuz karbon, karbona bağlı olan gruplar birbirinden farklı. Dolayısıyla molekülümüz polardır diyorum. Bir diğer polarlık katan grubumuz C O O H kökümüz arkadaşlar. C O O H kökü de yine polarlık katan köklerimizden bir tanesidir. Öndeki R grubumuz çok önemli değil. C O H kökü de yine bize polarlık katan köklerden bir tanesidir. O yüzden molekülümüz polardır diyebiliriz basit bir ifadeyle. Baktığımız zaman da zaten merkez atoma bağlı olan grupların aynı olmadığını görüyoruz. Eğer bize bu şekilde X Y şeklinde bir bileşik vermişse, kovalent bağlı bir bileşik. Bunlarda arkadaşlar baktığımız zaman merkez atomumuz flor oluyor. Ee, ve iki elementten oluşan bu şekildeki yapılarda biz molekülün polar olduğunu ifade ediyoruz. Bir de şundan bahsedelim kısaca. Dedik ki polar moleküller dipol etkileşim gerçekleştirirler. Apolar moleküller indüklenmiş dipol etkileşim gerçekleştirirler. Şimdi size vermiş olduğum bu moleküllerden herhangi iki tanesi arasındaki etkileşimi soruyorsa size, atıyorum. Diyelim ki burada e, metan vermiş olsun. E, metan ve suyu vermiş olsun. Biri polar, biri apolar olduğu için dipol indüklenmiş dipol etkileşimi gerçekleşir şeklinde ifade ederim. Eğer bana verilen moleküllerin her ikisi de indüklenmiş dipol etkileşimi gerçekleştiriyorsa ya da molekülün kendisi arasındaki etkileşimleri soruyorsa indüklenmiş dipol indüklenmiş dipol etkileşiminin diğer adına ben London etkileşimi adını veriyorum. Polar molekülü, apolar molekülü kısaca bu şekilde ifade edebiliriz gençler.